Evet arkadaşlar, bugün Marvel Teoriler 5'i çekiyorum. Bugün konumuz Thor'la ilgili. Bildiğiniz gibi Infinity War'da yıldızın gücüne dayanmıştı. Orada yıldızın gücünün bir kısmını çekti diyor bazı mallar. Yani adam yıldızın gücünü nasıl çeksin? Çizgi romanda en güçlü haliyle zor çekmiş. Yani nasıl çeksin o adam? Biraz mantık kurun cidden ya. Bu şöyle aslında, Thor sinirlendikçe güçleniyor. Yani Hela'ya dünyanın en büyük yıldırımını atmıştı. Sinirlenmişti. Bir de mesela Thor orada 2018'de o yüzden o kadar güçlü oldu ve tüm gücünü kullanabildi. Stormbreaker da zaten yıldızın gücüyle yapılmış. Hem Stormbreaker hem de Thor'un sinirli hali. Yani manyak bir şey olmuştu. O yüzden herkes Thanos'un ordusunun yarısına tek atmıştı bu yüzden de. Yani burada da şöylesin, yani dünyanın yarısı yok, evrenin yarısı yok olacak. Hem de Thanos kardeşini öldürdü. Hem de Heimdall'ı öldürdü. Yani intikam almak için bu kadar sinirlendi. Thor da sinirlendiğine güçlendirmiyor. Vallahi ben öyle olsam her gün sinirlenirdim. Öyle manyak bir şey oluyorsa. Bu video biraz kısa oldu. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.